Göygöl Milli Parkı. Bugünleri size daha öncelerde kabağıma çıkmış bir göbelek növünü göstereceğim. Bir neçen zamanlar da önce bu göbeleğe rast gelirdim ve bunun hakkında araştırmalar etmeye başladım. Məlum oldu ki bunun adı Scarlet Kub, yani tercümesi kırmızı kubok demektir. Araştırmalarım onu gösterdi ki bu göbelek növü yemelidir. Milli Park arazilerinde nem ihtiyacının en bol olan yerlerinde karşıma çıkmaktadır. Görürsünüz, rengi kıpkırmızıdır. Scarlet Cup aynı zamanda lalaya dolaşıyor. Görürsüz. Hansı yerlərin yaxınlığında bitməkdədir.